Adam bedava kurabiyeleri üst üste yığarak onlardan kendine bir hamburger yaptı. O günkü öğünü buydu. Tam o sırada önünde bir kadın belirdi. Kadın alışveriş arabasını geri verip depozitosunu geri aldı. Böylece adam para kazanmanın bir yolunu buldu. Havaalanında terk edilmiş arabaları topluyor ve depozitolarını alıyordu. En sonunda kendine bir hamburger aldı. Havaalanında mahsur kaldığından beri yediği ilk doğru dürüst yemek buydu. Ayrıca artan parayla yabancı dil ve çeviri kitapları satın aldı. Tüm bunlar sadece ülkesinin iç savaşta olduğunu öğrenmek için ABD'ye indiği, bu yüzden havaalanından ayrılamayan bir mülteci haline geldiği ve getirdiği paranın artık geçerli olmadığı için yaşanıyordu. Ancak para kazanma yolu müdür tarafından keşfedildi ve onu havaalanından atmaya zorladılar. Arabaları toplamak için birini görevlendirdiler. Adam tekrar iş aramaya başladı ama yasal statüsü olmayan birini kimse işe almazdı. İş bulamayan adam çaresizlik içinde havaalanında dolaşıyordu. Aniden bir anda yarım kalmış bir duvar gördü. Bazı aletleri alıp onu boyamaya başladı. Sabah olduğunda inşaat ekibi geldi ve hayrete düştü. 2 haftada yapmayı planladıkları işi adam bir gecede tamamlamıştı ve daha da iyi görünüyordu. Bu yüzden ustabaşı onu işe almaya karar verdi ve adam nihayet gerçek bir iş buldu. Ama yine başı belaya girdi. Terminaldeki bir turist kimsenin anlamadığı bir dilde konuşarak gözle görülür şekilde üzgündü. Ama müdür adamın aksanının turistin aksanına benzediğini fark etti. Bu yüzden ondan çeviri yapmasını istedi. Konuşma sırasında adam turistin babası için hayat kurtarıcı ilaçlar taşıdığını ancak yönetmelik gereği ilaçların geçebilmesi için bir izin gerektiğini anladı. Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Adam dizlerinin üstüne çöküp yalvardı. Ancak müdür kurallara uymak zorundaydı. İlaçlara el konulması gerekiyordu. Perişan haldeki turisti gören adamın aklına birden bir fikir geldi. İlacın hayvan ilacı olduğunu söyledi ve turistin geçmesine yardım etmeyi başardı. Ama müdür bunların sadece adamın küçük hileleri olduğunu biliyordu. Sonra onu öfkeyle fotokopi makinesine sıkıştırdı ama tesadüfen bu sahne bir teftiş memuru tarafından görüldü. Müdür kovuldu. Adam ise havaalanında sevilen bir figür haline geldi. Her dükkan el izini astı. İyiliği, arkadaş canlılığı ve dürüstlüğü etrafındaki herkesi derinden etkilemişti. 20 yıl sonra adam iyi bir haber duydu. Ülkesinde artık savaş yoktu. Ayrılmak üzereyken herkes onu tebrik etti. Güvenlik görevlileri bile ona bir hediye verdi. Dışarı adım atarak nihayet özgürlüğün kokusunu içine çekti. Sizce bu adam saygıyı hak ediyor mu? Lütfen yorum bırakın.